Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Modlu Steal A Brainrot'ta geçen güncellemede oyuna gelen bütün Brainrot'ları inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere oyuna geçen güncellemede Craft geldi ve o Brainrot'ların bazılarını inceleyememiştik. Bu videoda hepsini inceleyeceğiz ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir daha butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Bildiğiniz üzere geçen videoda bazı yeni Craft Brainrot'larını gösterememiştik. Bunları tabii ki de ilerleyen bir video yapıp hepsini yapacağım. Yani işte nasıl yapıldığını, neler gerektiğini vesaire o süreci sizlere anlattığım bir video yapacağım. Ama sizlere hızlı bir şekilde hepsini gösterebilmek için şöyle modlu oyunlara sizlere göstermek isterim. Şimdi modlu oyuna girdiğimizde bakın burada bir tane craft makinesi var. Bu çalışıyor mu acaba? Bir dakika denemek istiyorum. İlk önce bunu deneyeceğim. Benim base'im nerede? Base'im de çok uzaktaymış ya. Hemen şöyle hangi brainrotları spawn etmem lazımdı? La Grande kombinasyon lazımdı. Bir de iki tane karkarkaru lazımdı. Ama şuraya artık arama eklemeli lazım abi. Pet'i bulamıyorum, bir dakika. İki tane karkar karkur spawn ettim abi. Hemen zaten adminim olduğu için hızlıca spawn edebiliyorum. Ve iki tane de La Grande kombinasyon lazım. Hemen onu da spawn ettik. Gördüğünüz gibi hemen şunları alalım. Keşke daha hızlı koşma falan olsa ya. Bir dakika, ben bu oyunda admin almıştım yetmiş Robux'a. Acaba daha hızlı koşmamı falan sağlayabilir miyim? Bir dakika, speed dedim. Hız. Aha hız var bu arada, bir dakika. Hıza bastım mesela, ne oldu? Hızım hızlandı mı? Aa hızlandım bu arada. Vallahi hızlandım, bir dakika. Tamam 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 çok iyi oldu. Hızımı daha da arttırabiliyor muyum? Bir komutla denemek istiyorum. Nasıl komutu giriyorduk ya? Speed player dört diyor. Slash speed solitaktak dört dedim mesela. Oo sadece bir tane oluyormuş. Yo bir dakika, niye böyle oldu? Slash speed dört yazsam V I P'ler sadece komutları kendi üzerine kullanabilir diyor. Herhalde maksimum bu kadar yapabiliyorum. Aynen, bir tık hızlandırabiliyorum kendimi. Güzel abi, en azından iyi. Bu arada bunu da yetmiş Robux aldım. Ama bu adminin çok bir önemi yok. Yani sadece hazy admin, işte kendimi görünmez yapıyorum. Hatta yapayım mı? Nerede abi? Mesela bak kendim uçak yapıyorum. Umarım başıma bir şey olmaz. Aha bak uçak oldum mesela. Böyle garip garip şeyler var. Eğer isterseniz bir sonraki videoda bunda bir troll yapmayı da denerim ama zor yani, yapılmıyor. Ama benim bildiğim, bir dakika bak, bununla uçarak pet çalabiliyorsunuz. Bak fly'a bastım mesela. Fly'ı aldım. Ve bakın buradaki bir not aldım. Aa ben direkt niye böyle götürmüyorum? Ama bu fly çok hızlı ya. Bak fly'a bastım. Hemen uçmayı açtım. Direkt bu şekilde de götürebiliyorum. O yüzden eğer isterseniz belki bununla ilgili de bir tane video yapabilirim. Hemen abi şu brainrot'u aldık ve hemen uçurarak götürelim şu makineye. Koyduk abi bunu da. Hemen şunu iptal edelim. Hatta bunu kapayalım ya. Uçmakla uğraşmayalım bir de. Şimdi craft dedim ama bir dakika uçmam geri geldi. Abi bunu nasıl kapayacağım ben? Kapanmıyor mu bu? Şuradan kapayacağım. Dur kapa şunu ama hız hız geri gelsin. Bir dakika, hızlı yürümek bayağı işime yarıyor. Tamam ama hızımı kapadım ben yanlışlıkla. Zaten açıkmış. Tamam şu anda hızlıyız herhalde. Hemen craft makinesini çalıştıracağım. Bak yüz milyon para verdik buradan. Çalıştır dedim. Crafting start dedi. Robux'la hemen geçeceğim abi bunu. Zaten dokuz yüz altmış k Robux'um var. Bu arada geçen videoda bunları böyle şakasına söylemiştim ama buna inananlar olmuş. Arkadaşlar bu oyunda yani herkesin sonsuz Robux'u var. O da bu sonsuz Robux'lardan biri. Hemen abi makineyi kullandım, ne geliyor? Ha geldi bu arada bak. La kar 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 kombinasyon. Bunu da düzgün yapmışlar bu arada. Bildiğiniz üzere geçen günlerde fuse makinesi bozuktu. Yani kendi şansları vardı. Bunu düzeltmişler ve gördüğünüz gibi zaten çıkabilecek secretlardan biri la kar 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 kombinasyonu aldık. Şimdi sizlerle birlikte sıfırdan bak oyundaki bütün brainrotları göstereceğim sizlere. Şöyle en baştan başlayarak başlayalım abi. Benim bildiğim epikler falan da vardı. Epiklerin ilkiyle başlayalım. Bak Bandito Axolito. Gördüğünüz gibi böyle bir Axolotl peti. Hatta bu olması lazım. Bir dakika. Craft'ta olması lazım diye hatırlıyorum bunu. Craft bildiğiniz üzere her yarım saatte bir değişiyor. O yüzden bakabilir miyim bilmiyorum. Bakayım bir var mı? Evet yok maalesef. Marene Amarele var gördüğünüz gibi. Bandito Axolito. Bunu yapmak için benim doğru hatırlıyorsam galiba iki tane Bandito Bobrito, bir de bir iki bir şey daha lazım. Ne olduğunu tam olarak hatırlamıyorum. Zaten yapacağım bir videoda dediğim gibi bunların hepsini sırasıyla her şeyi yapacağız. O yüzden hiç dert etmeyin. Ama tabii ki de o videoyu yapması uzun sürüyor. Çünkü bayağı bir emek var. Bandito Axolotl görün bakın, çok tatlı bir brainrot. Gerçekten yani inanılmaz güzel yapmışlar. Bobrito Bandito'nun şapkası, elinde silah var. Bir de Axolotl, bayağı güzel olmuş bu. O zaman hemen sonrakine geçelim. Epic galiba iki tane vardı, bir dakika bakayım. Diğeri de bu. Oha, bir tane daha varmış. Diğeri Maleme Amarele, gördüğünüz gibi bu çok garip bir brainrot. Yani buna ne diyebilirim bilmiyorum ama çok tatlı ama çok da garip, böyle bir ne bu, hamura benziyor. Hamurun yüzü var. Ne olduğunu tam olarak anlayamadım ama güzel bir brainrot. Şöyle bir de ne var daha bak, Mangolini Paroccini. Bu da gördüğünüz gibi mango şeklinde bir papağan. Bayağı güzel olmuş bu arada ama mango yani çok belli olmuyor. Aa, buradaymış bu arada, belli oluyormuş, tamam. Mango gördüğünüz gibi bayağı güzel olmuş. Bence bu Epic Brainrot'lar çok güzel olmuş. Bir dakika, bir tane daha var mı Epic Brainrot? Bir bakmak istiyorum kaçırdığım falan. Galiba yok. Doğru hatırlıyorsam yok. Evet. Başka bir Epic Brainrot yok. üç tane var. Hatta şu Maleme Amarel'in de nasıl craft edildiğini sizlere göstereyim. Şöyle bak, geldik buraya. Maleme Amarel'i için bizden iki tane Tung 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 Sahur ve bir tane Tarata Sahur ve bir tane Bırbır Patapim istiyor. Şimdi abi bütün Epic Brainrot'ları gösterdiğime göre artık sonraki yere geçebiliriz. Şimdi ne var abi? Aha bak, Legendary var. Caramello Filtrello. Bu ne abi böyle? Böyle bir köpek. Ama köpek hem ayakta hem köpeğin eli kolu yok. Sadece bacakları var ve köpek niyeyse böyle bir kıyafet giymiş. Bu ne abi? Sanki Fransız köpeklere benziyor. Böyle Fransa'da mı böyle bir gelenek vardı sanki. Garip bir şeye benziyor. Ne bu böyle, anlayamadım. Garip bir brainrot işte. Sonra başka legendary var mı? Bir dakika. Başka legendary de olması lazım diye hatırlıyorum. Ne var abi? Bir tane var. Yo, iki tane varmış. Diğeri Signore Carapace. Ben bunu hiç görmedim bu arada. Bu nasıl bir brainrot? Aa bak, bunu oylamayla seçmişlerdi. Doğru hatırlıyorsam bunu oylamayla seçmişlerdi. Hatta bak görün bakın şuradaki brainrot. Hemen bir yakından da açayım. Gördüğünüz gibi bu brainrot'u oyuna eklemişler. Zaten bir videoda bunu söylemiştim. Bu işte oyuna eklenecek vesaire diye. Bu güncellemede eklemeye karar vermişler. Ve bayağı güzel duruyor bu arada. Yani ben ilk başta demiştim ki bu fikir kötü, yani çok basit bir şey. Ama bayağı güzel yapmışlar. Yani güzel tatlış olmuş. Ve kendi brainrotlarını eklemeleri gerçekten çok özgün oluyor. O yüzden hoşuma gidiyor. Şöyle diğer legendary'e geçelim. Diğer legendary de neydi abi bu? Trilekololo, trileka, trileka, koko, bir garip bir şey abi. Bu nasıl bir şey ya? Robot bir tavuk. Tavuğun orada bir tane klima mı bu? Fan mı? Ne bu? Garip bir şey var. Bu tost makinesi de olabilir. Tam olarak ne olduğu hakkında bir bilgim yok. Böyle yarı robot yarı tavuk, garip bir brainrot. Trileko, trileko, loko, loko, loko. Çok garip bir isim var. Onu da okuyamıyorum. Bu arada bu Signore Carapace bunların arasında en iyiymiş ve Trilicalo baya kötü bak. Bu Legendary de mesela bundan bayağı iyi ama Trilicalo bayağı bir kötü. Bu da neye göre belli oluyor? Koyduğunuz brainrotlara göre. Mesela örneğin şöyle bir göstereyim. Şimdi mesela birden farklı craftları vardı. Mesela örneğin La Carcar kombinasyonu La Grande kombinasyon koyuyorsunuz iki tane. Ama mesela diğer secret'lara gidiyorsunuz, Grappus'u Medus'u koyuyorsunuz. Tabii ki de güçlerin aynı olmasını bekleyemeyiz. O yüzden güçler farklı oluyor. Şimdi Legendary'le bitirdik galiba. Hemen Epic'lere geçmek istiyorum. Brutto Giolutto. Bir sonraki brainrotumuz Brutto Giolutto. Görün bakın, mitik nadirinde ve bayağı güzel. Böyle bir çalışma makinesi gibi bir şey. Kancası falan da var ve bir gergedan ve bayağı güzel de bu nereye doğru vuruyor? Bizim tavuğa doğru vuruyor. Yani normalde önünde olması gerekmiyor mu bu çalışma makinesinin bilmiyorum ama herhalde şu anda toprak kazıyor. Bence bayağı güzel olmuş. Hatta benim bildiğim bir tane ayı brainrotu vardı. Onun yerine ayı gelecekti ama o ayıyı da herhalde ileride eklerler. Yani o da aynı şekilde böyle bir kazması vardı. İş makinesiydi, sadece ayıydı. Bunu gergedan yapmışlar. O zaman hemen sonraki mythical'ımıza geçelim. Sonraki mythical'ımız neydi abi? Hemen bir ona da bakalım. Aha bak bu. Gorilla Software bayağı iyi bu arada. Bak bunu da bu arada Discord'dan oylamayla aldılar. Hemen onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi Discord'a girdiğimizde oyuna Gorilla Suffero'yu ekleyelim mi demişler ve bu oylama ta- kazanılmış. Tabii ki de şu an burada bug'lı. Şöyle bir yakından inceleyelim. Gördüğünüz gibi yine oyun yapımcısının kendi ekledi. Yani kendi özgün fikirlerini oyuna eklemişler ve bence bayağı bir güzel olmuş. Hatta şöyle oyunu incelemeye devam edelim.
Şöyle bakın, oyuna da geçtiğimde böyle bir hoparlörlü bir goril ve bayağı güzel olmuş bence. Çünkü bak her yerinde hoparlör falan var ve efektleri vesaire de var. Ama dediğim gibi özgün olması gerçekten çok hoşuma gidiyor. yedi nokta yedi K para veriyor ve bayağı bir güzel brainrot olmuş. O zaman hemen bir sonraki Mythical'a geçelim. Bir tane daha Mythical olması lazım benim bildiğim. Hemen şurada bak Los Nubinis. Bu benim en sevdiğim brainrotlardan biri çünkü çok güzel abi. Şuna bak. Hem çok tatlış hem de çok güzel. Bak arkadaki mesela eğiliyor, vuruyor vesaire. İnanılmaz güzel. Çok tatlış bir brainrot. Kafasında da pizzalar var gördüğünüz gibi. Los Nubinis. Gerçekten bayağı güzel olmuş. Umarım ben oyunda şey eklenmesini istiyorum abi. Böyle Nubini Pizzanini'nin çok iyi olduğu bir secret. Örneğin mesela hani şurada mesela kar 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 kombinasyon var ya mesela. Nubini Pizzanini kombinasyon falan eklesinler. Ben Nubini Pizzanini brainrot'unu çok seviyorum ve bayağı da güzel olmuş bu. Bu güncellemede gelen en sevdiğim brainrot bu olmuş bile olabilir. Şimdi baktım bir tane daha Mythical var mıydı? Hemen bir onu kontrol edeyim. Benim bildiğim yoktu. Mythical'lar bu kadardı. Aynen. üç tane Mythical eklemişler. üç tane Mythical, üç tane Legendary var şu ana kadar. Şimdi Brainrot God'lara geçtiğimizde görün bakın Ampali Babel diye bir tane brainrot var. Bu brainrot çok garip bir şey. Elinde telefon var ve ne oynuyor? Aa, neydi bu? Tetris miydi? Galiba Tetris oynuyor. Tetris miydi bu ya? Unuttum. Hangi oyun olduğunu unuttum ama o oyunu oynuyor. Ve böyle bir golem. Golem mi bu? Ne bu? Garip bir kare, dikdörtgen, yaşıyor mu? Ne oldu aklına hiçbir şey yok ama goleme benziyor. O yüzden ben buna golem diyeceğim. Ampali Babel gördüğünüz gibi Brainrot God nadirliğinde. Şöyle diğerine geçtiğimizde diğeri neydi? Aha, Antonio. Antonio çok iyi bir şeye benziyor ama Antonio biraz ineğe benziyor ve brokoli mi bu Antonio? Galiba brokoli. Brokoli çok sevmem ama yani bence hiç güzel <laughs> olmamış bu arada. Böyle biraz ineğe benziyor ama takım elbise de giyiyor. Acaba bu neydi? Dört yapraklı yonca bayramı vardı bunların. Unuttum ne olduğunu. O bayramla alakalı bir şey vesaire de olabilir ama ben bunu çok beğenemedim yani çok beğendiğim olmadı. Ve gücü de düşük zaten. Baksana on sekiz buçuk K herhalde yapması kolay. Sonra yeni eklenenlere geldiğimizde görünmek Las Capuchinas var. Bunu zaten videoda göstermiştik. Gördüğünüz gibi üç tane Cappuccino ballerina, biri ağlıyor, biri mutlu, diğeri de mutlu. Bu niye ağlıyor hiçbir fikrim yok ama gördüğünüz gibi bence bu bayağı güzel olmuş bu arada. Los Nubinis'ten sonra en çok beğendiğim bu olabilir. Çünkü böyle minik minik cappuccino'lar zaten bunlar çok tatlı oluyor. O yüzden bu küçük brainrotları bir ayrı seviyorum. Bence gerçekten güzel olmuş ama artık bu kadar fazla küçük brainrot getirmemeli lazım. Yani oyundaki bütün brainrotların küçük halini getireceklerse bu oyundaki brainrot sayısı ilk katına çıkar. O yüzden bir tık daha özgün içeriklerle gelmeleri lazım bence. Şimdi bak Las Capuchinas'ı da geçtik. Başka var mıydı? Sanki bir tane daha vardı. Bir tane daha var mıydı? Evet var abi bak. Piccione Machina'nın kadın hali gördüğünüz gibi. Yani bunu da yapmaya başladılar artık. Bildiğiniz üzere Trallo Tralla'nın kadın hali geldi. İşte Orcalero Orca'nın kadın hali geldi. Yavaş yavaş bütün brainrotların kadın halinde eklemeye başladılar. Piccione Machina'nın gördüğünüz gibi kadın hali. Adı da Piccionette Machina gördüğünüz gibi. Böyle bir kadın hali. Sadece pembeye boyamışlar brainrot'u ve bize yeni brainrot diye kakalıyorlar işte. Yani bilmiyorum, ben bunu çok beğenemedim. Çok beğendiğim bir brainrot olmadı. Sonra bak bir de bunun Orcalero Orcala hali vardı galiba. Nerede abi Orcalero Orcala? Şurada bir yerde olması lazım. Aha o da burada bak. Orcalito Orcala. Bu da abi Orcalero Orca'nın pembeye boyanmış hali. Bu brainrot'u pembeye boyuyorlar abi. Kafasına bir tane fiyonk atıyor. Aha da size kız brainrot. Yani mesela bak bu Ampali Babel'in kız hali çok garip olur ama mesela ne koyayım abi? Bunun kafasına bir tane fiyonk atayım. Adını da Ampalita Babel koyayım. Hop oldu size kız brainrot. Yani bunu artık bırakmaları lazım bence. Başta güzeldi hani hoştu vesaire de her brainrot'u bunu yapacaklarsa çok sıkıntı. Orcalito Orca'da gördüğünüz bakın böyle gözüküyor. Bunun için galiba iki tane Orcalero Orcala, bir tane Espresso Signore ve bir tane Trallo Tralala lazımdı doğru hatırlıyorsam. Ama bu kadın Trallo Tralala da olabilir, tam emin değilim. Şöyle ben şu brainrotları satacağım çünkü yerim kalmamaya başladı. Şimdi sıra Secret'larda. Bakalım Secret'larda yeni gelen ne var abi, hemen onları bir inceleyelim. İlki gördüğünüz gibi Fragollarla, bunu zaten videoda almıştık. Bence bu Secret sayılmaz çünkü gücü çok az.
Bunun için doğru hatırlıyorsam üç tane Odin Dun ve bir tane de Semi Spider'in lazım. Ama mesela benim bildiğim üç tane Odin Dundun'un gücü yetmiş beş K, yetmiş beş K, yetmiş beş K, Etris de iki yüz yirmi beş K. En kötü Semi Spider'in gücü üç yüz K. Yani bunu yaptığınızda aslında biraz zararda oluyorsunuz. Ama bence güzel bir secret. Yani Odin Dundun'un çilek halini yapmışlar gibi bir şey. Ama güzel olmuş yani bak. Normalde rengini değiştirmeye laf ederim falan ama bu bayağı güzel olmuş. Bunu beğendim. O yüzden buna lafım yok. Bir de üstüne bunun çileğin yaprağını koymuşlar. O yüzden bayağı hoşuma gitti. Şimdi bundan sonra La Kar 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 kombinasyon var. Zaten bu burada vardı. Bunu az önce yaptık. Bunun için iki tane La Grande ve iki tane de Kar Kar Karkur lazım. Ama bu bence güzel olmuş. Yani artık bir sürü kombinasyon falan ekliyorlar. Kar Kar Karkur'a da eklemeleri iyi olmuş. Bir de Kar Kar Karkur hiçbir işe yaramıyordu. Artık sonunda bir işe yarıyor. Böyle gördüğünüz gibi La Grande kombinasyon ama yarısı yok ve sandalyede oturuyor. Yani yarısı sandalye olmuş. Ve buradaki etraftaki saat dönüyor bak. Bu detay çok hoşuma gitti. Bir de yandan böyle efektler vesaire çıkıyor. O yüzden ben bunu beğendim. Bu güzel olmuş. Şimdi sonrakine geçtiğimizde benim en sevdiklerimden biri daha Los Bros. Abi şunların tipine bakar mısınız? Çok güzeller ya. Vallahi inanılmaz güzel olmuş. Ama bu Brainrot'ta şöyle bir sıkıntı var. Bu Brainrot'u yapmak için bildiğiniz üzere La Grande kombinasyon lazım. Hatta onu da spawn edelim abi. O da yanımıza gelsin. Oradan anlatayım size. La Grande değil pardon, Los kombinasyon lazım. Ve bildiğiniz üzere Los kombinasyon eskiden Fuse'dan geliyordu. Ama Fuse makinesi kaldırıldığı için aslında Los Bros'u şu anda yapamıyorsunuz. Yani takas yapmadan, başka birinden almadan şu anda Los Bros yapamıyorsunuz. O biraz saçma ama bu da aslında Los kombinasyonun değerli olmasını sağlıyor. Örneğin mesela iki tane Los kombinasyonun gücünü toplarsanız otuz milyon ediyor. Hadi diğer Brainrot'larda bir iki milyon olsun. Etti size otuz iki milyon ama burada biraz kar ediyorsunuz. O yüzden bayağı mantıklı ve bunu eğer event vakti yaparsanız bildiğiniz üzere ortana çıkan Brainrot'lara efektle çarptırabiliyorsunuz. Yani çok daha güçlü olabilir. üç yüz milyon güçlere falan ulaşabilir. Ve bence dizayn olarak da çok güzel bir Brainrot olmuş. Gördüğünüz gibi Trallo Trallo ve Tung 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 Sahur yan yana böyle bir kardeş gibi sarılmışlar birbirlerine. Ve adı da Los Bros. Ben bunu bayağı bir beğendim. Yani güzel bir Brainrot. Zaten bunu da almaya çalışacağım. Bende bir iki tane Los kombinasyonu vardı. Bu Los Bros'u da kesinlikle alacağız. Şimdi şöyle incelemediğim başka bir Brainrot var mıydı? Secret'lar bitmeye yaklaştı bu arada. Bakayım. Ama daha var diye biliyorum ya. Bayağı bir vardı. Şöyle geldim. Aha, Tralodon kalmış bak. Bu da en sevdiğim Brainrot'lardan biri ve bu bayağı iyi. Yani görünüşü inanılmaz iyi. Gerçekten çok özgün bir fikir olmuş. Megalodon ve Tralalo Tralalo'nun birleşimi ve görünüş olarak çok beğendim dediğim gibi. Bu Brainrot'u yapmak için doğru hatırlıyorsam üç tane Tralalo Tralala ve bir tane Nükleer Dinozoru lazım. Ve bu aslında şöyle bir şey. Nükleer Dinozoru bildiğiniz üzere normalde on beş milyon gücünde. Yani eğer F X ise on beş milyon gücünde ama üç tane Tralalo Tralala'yı yanına koyuyorsunuz. Bunun gücü neredeyse iki katına çıkıyor. Hatta bak bir dakika, Nükleer Dinozoru spawn edeyim. Nerede bak? Aha da bak spawn ettim. Nükleer Dinozor'un gücü on beş milyon ama bir tane Nükleer Dinozoru kullanarak Tralodon yaptığınızda gücü neredeyse iki katına çıkıyor. O yüzden bu mükemmel bir şey olmuş. Bir de Nükleer Dinozoru yani çok bir işe yarayan bir Brainrot değildi. Artık buna da bir işlev kazandırmışlar. O yüzden bu Brainrot'u bayağı bir beğendim ve gücü çok artıyor. Gerçekten inanılmaz artıyor. Sonraki Brainrot'umuza geçersek sonraki Brainrot'umuzun özelliği çok iyi. Niye olduğunu sizlere anlatacağım. Gördüğünüz gibi Transformers Turbo dört bin. Gücü biraz güçsüz ama bu Brainrot'un asıl iyi yanını biliyor musunuz? Bu Brainrot'u yapmak için sizin secret koymanıza gerek yok. Bildiğiniz üzere Fragolola'ya koymanız gerekiyordu. Ne koyuyorduk buraya? Semi Spider'ini koyuyordunuz. Buna secret gerekiyor, ona secret gerekiyor, buna secret gerekiyor ama bu Brainrot'ta secret koymanıza gerek yok. Şöyle hatta bir dakika craft'a geldiyse göstereyim. Şöyle bakayım, maalesef gelmemiş. Mesela bak Fragolola'la için Semi Spider'ini istiyor. Ben sizler için hemen ne istediğini söyleyeyim. Bu Brainrot'u yapmak İnanılmaz ucuz ama yani yaptığınıza değer mi? Bence değiyor. Bu brainrot'u yapmak için iki tane Pigeone Machine, hatta bir dakika onları spawn edeyim bir dakika. Hemen şöyle bir spawn edelim. Bir de ben yanlışlıkla galiba Pigeone Machine dedim bak. Pigeone Machine gerekmiyor. Şöyle zaten gösterince daha net anlayacaksınız. Şöyle bakın, iki tane Transostruzo Turbo üç bine ihtiyacınız var. Toplamı üç yüz K ediyor ve iki tane de Giraffe ve Celestre koyduğunuz zaman, yani Secret harcamadan, Secret'a ihtiyacınız olmadan bu brainrot'u yapabiliyorsunuz. Görün bir Transostruzo Turbo dört bin ve bildiğiniz üzere Transostruzo Turbo üç bin trendi. Bu gördüğünüz gibi böyle bir metro mu diyeyim, hızlı tren mi diyeyim, ne diyeyim, garip bir şeye biniyor ve görün bakın görünüş de bayağı değişmiş. Bak görünüş mesela burada kareyken böyle daha detaylı olmuş. Hatta bak tuvaleti de değişmiş. Tuvalet böyle kötüyken şu an artık böyle bir teknoloji tuvalete geçmiş ama hala su akıyor tuvaletten. Bunu hala bir düzeltememişler herhalde. Şöyle baktığımda yapılabilecek başka bir secret kalmadı herhalde. Bir son bir kontrollerimi yapayım. Aha bir dakika kalmış, dur. Lasaur kombinasyonu unuttuk. Nasıl unuturum ben bunu? Ben bunu bir de önceki videoda yapmıştım. Nasıl unuturum ben bunu? Hayır, ihanet ettim abi. Lasaur kombinasyon gördüğünüz gibi. Üstünde T T T Sahur var. Altında T T T Sahur var. Bildiğin Lasaur'ların birleşimi. Yani bak bunlar nasıl işte Trollotral'ın, Lirilla'nın, Boneka Ambalabu'nun birleşimi ise bunlar da abi Sahur'ların birleşimi. Yani işte tung tung tung, tata tata sahur, t t t t sahur vesaire, onların birleşimi ve bence bayağı güzel bir not ve bunu yapması kolaydı ya. Ne istiyordu? Bir tane jap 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 sahur mu istiyor? Doğru mu hatırlıyorum ya? Tam emin değilim ama bunu yapması kolaydı yani diğer secret'lara göre kolaydı. Ama en kolayı dediğim gibi bu. Bunu zaten secret harcamadan yapabiliyorsunuz. Bunun için doğru hatırlıyorsam bir tane jap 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 sahur, bir tane Grappus Medusi ve iki tane T R Sahur mu ne, öyle bir şey lazımdı. Zaten önceki videoyu yapmıştık. Eğer merak ederseniz önceki videodan bakabilirsiniz. Zaten bunların nasıl yapılacağını vesaire hepsini gösterdiğim bir video yolda geliyor. Beklemede kalın. Sonra bakayım göstermediğim bir şey kaldı mı diye net bir kontrol etmek istiyorum. Her şeyi göstereceğim çünkü bu videoda sizlere. Galiba kalmadı. Zaten beş tane secret eklenmişti. Bak beş tane secret burada. üç tane legendary, beş tane secret, üç tane de mythical. Geriye o zaman kaçta? yedi tane mi ne Brainrot God kalıyor. Ben doğru mu saydım ya? Yanlış mı saydım? Ben mi yanlış anladım? Bir dakika bir, bir sayacağım abi. Bak Brainrot God'ları sayıyorum bak. Şu etti bir, şu etti iki, şu etti üç, şu etti dört, şu etti beş. Eee beş tane buradan, beş tane secret oradan. üç üç, eee dört tane Brainrot nerede? Legendary vardı. Aa epic vardı bir de. Epic'leri üç tane vardı. Tamam. Ben Mythical'ları unuttum. üç tane Epic, üç tane Mythical, üç tane Legendary etti bize dokuz. Brainrot God'lardan zaten altı tane vardı. Etti on beş ve beş tane Secret'larla birlikte bitirdik. Ama bir dakika abi. Şimdi bak bu yeni gelen Trallo Tralodonlar var bildiğiniz üzere. Bunlar en güçlüleri. Bu Los Nubinis'i asla satmayacağım abi. Diğerlerini satacağım. Onu çok seviyorum çünkü. Gideceğim abi bak bu Brainrot'un en güçlü halini yapacağım. Çünkü en güçlü halini de merak ediyorum. Yani bütün efektli halini. Bildiğiniz üzere oyuna yeni bir efekt gelmedi. Yeni bir efekt gelse oyunun en güçlü Brainrot'larını yeniden yapardık ama gerek yok. Şimdi abi bak geldim buraya. Nerede onlar? Aha da şurada bir yerde olması lazım. En iyisi neydi? En iyisi Tralodon en iyilerinden biriydi. Hemen Rainbow'unu spawn edelim abi bak. Ve bütün efektleri buradan seçmiyorum. Çünkü geçen videoda yazmışsınız. Bütün efektleri buradan seçince uyku efekti de geldiği için çok güçlü olmuyormuş. O yüzden hepsini teker teker seçeceğim sizler için. Hemen abi bak spawn etmeye bastım. Tralodon base'ime gelmiş olması lazım. Abi bu ne? Bu ne?
Bu Tralodon'un ne olmuş ve sayısını okuyamıyorum. Kaç para veriyor saniyede? Milyar veriyor bu arada. Dur dur okuyamıyorum. iki nokta dört milyar mı o? Nasıl okuyabilirim ben bunu? Şöyle bir mouse'umu çevirsem falan filan. Bir şekilde okuyabilir miyim? Abi yok, okunmuyor bu arada. Kafası yüzünden gözükmüyor. O kadar fazla efekt var ki herhalde iki nokta dört milyar gücü vesaire vardır. Laesoxekolah'la gücü neredeyse aynı zaten. O da iki nokta sekiz milyar mı beş milyar mı öyle bir şeydi. Tralaledon'dan sonra ne vardı abi? Şurada garip bir şey olması lazımdı. Neydi neydi neydi? En güçlüsü vardı. En güçlüsünün adını unuttum ya. En güçlüsü şurada bir yerdeydi. Los Bros, Los Bros, Los Bros nerede abi? Los Bros burada olması lazım. Los Bros, aha da burada bak. En güçlü Craft Brainrot'unun gör bakın. Bütün efektli hali üç nokta üç milyar gücü var ve altı milyar paraya alınabiliyor. üç nokta üç milyar saniyede ne demek ya? Ama mesela bunların hiçbiri O G Brainrot'a yaklaşamıyor. Çünkü bildiğiniz üzere mesela O G Brainrot'a iki tane efekt gelse O G Brainrot'un gücü zaten üç milyar oluyor. O yüzden O G Brainrot'un ihtimali çok daha yüksek bunlara göre. on iki tane efekt gelmesi zaten imkansız. Oyunda böyle bir şey olamaz. Hatta on iki tane değil. Burada yirmi tane falan olabilir. Sonra bak Los Bros'u gösterdik. Lakar kar kar kombinasyon var abi. Onu da hemen yapalım. Bunun yine parası gözükmüyor bu arada abi. Hiçbir şey gözükmüyor ki. Baksana paralar bug'da şu an. Hiçbir şey göremiyorum. Maalesef bunu gösteremeyeceğim. O zaman abi dur. Ne kaldı geriye? Şu şey vardı. Neydi? Lasour kombinasyon vardı. Hemen onu da spawn ettik. Lasour kombinasyonlara gözükmeyecek büyük ihtimal. Aa, bunda gözüküyor. yüz seksen milyon veriyor saniyede. Bak mesela abi. Secret Rainbow üstüne on sekiz tane efekti var ama bir tane O G Brainrot kadar veremiyor. Hatta O G Brainrot fark atıyor adeta buna. Bu biraz garip ama olsun. Şimdi bir dakika, bir Secret daha kalmış olması lazım abi. Onu yalnız bırakmayın. Bir Secret daha. O da Secrets'ız yapılan Secret'tı galiba. Nerede abi? Aha bu. Transossu Turbo. Bu zaten çok güçlü olmaz abi bak. yirmi yedi nokta dokuz milyon oluyor. Ama bu Brainrot'u seviyorum çünkü dediğim gibi bunu, bunu yapmak için herhangi bir Secret'e ihtiyacınız yok. Sadece Brainrot God'larla birlikte yapabiliyorsunuz. Şimdi şöyle baktığımda kaldı mı diye bakıyorum. Herhalde kalmadı ya. Hepsini gösterdim. Bir dakika, Laesoxekolat'la gücünü karşılaştırabilir miyim? Gücü gözüküyor mu burada? iki nokta yedi milyar. Bu da herhalde iki nokta dört. Doğru okuduysam iki nokta dört olması lazım. Ama okuyamıyorum ki abi. Herhalde iki nokta dört falandır. Los Bros otuz milyondu. Bir dakika, otuz yedi buçuk milyondu. Yani Laesoxekolat'tan iyi. Bu büyük ihtimal iki nokta dört iki nokta beş milyar falandır. Şöyle baktığımda oyuna başka gelen bir şey yok. Hatta şu craftlara bir bakayım bakalım. Yapmadığım craftların craftı var burada mesela. Mesela örneğin mesela Las Cappuccinos için iki tane Ballerina Cappuccino ve iki tane Tralalero Tralala istiyor ama bu kadın Tralalero Tralala. Gorilla için iki tane Şipileone Golibro ve iki tane Orangutan Ananasini. Signore'yi hiç görmemiştim. Bunun için Bribridicus Bombicus ve Penguin Kokosino istiyor. Ve bir tane de Globo Fruttilo ama bu Penguin Kokosino galiba ortadan çıkmıyor ya. O Fuse'dan falan çıkıyor olabilir. Tam olarak onun nereden çıktığını hatırlamıyorum. O yüzden bunları yapması bayağı bir zor. Sonra Fragollarla var, zaten bunu biliyorsunuz. üç tane Odin Dundun ve bir tane de Semi Spider'ini. Bandito Axolotl'ya gelirsek bak bu yapması en kolaylardan biri. Bir tane Cacto Hippopotamo, bir tane Penguino Kokosino ve iki tane Cappuccino Assassino lazım. Ama doğru hatırlıyorsam Penguino Kokosino ortadan mı geliyordu, Fuse'dan mı çıkıyordu hiçbir fikrim yok. Ama bunu Selo yapmıştı galiba. Selo yaptıysa demektir ki ortadan geliyordur. Şöyle baktığımda başka oyuna bir şey gelmedi. Zaten dediğim gibi oyuna H D adminler geldi. Eğer isterseniz bu H D admin'e bir troll de yapmayı düşünüyorum. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.